Bugün size göstereceğim şey, cebinizde taşıyabileceğiniz bir şey. Eğer bunu yaparsanız, önümüzdeki 50 yıl boyunca, hatta belki de hayatınızın geri kalanında bana teşekkür edeceksiniz. Bugün size vereceğim tavsiye o kadar iyi. Bugün size cebinizde taşıyabileceğiniz 3 şeyden bahsedeceğim. Üçünü birden almanıza gerek yok, sadece birini seçin. Bunlardan birini taşımak, para, zenginlik ve bolluk hakkındaki duygularınızı, titreşiminizi değiştirmeye yardımcı olabilir. Duygularınız değiştiğinde, dünyaya gönderdiğiniz şey de değişir ve bu nedenle, geri aldığınız şey de değişir. Neden bunu yapmalısınız diye sorabilirsiniz. Bu eşyalardan birini cebinize koyduğunuzda, vücudunuza temas eder ve bu olduğunda, vücudunuzun yaydığı enerji değişir. Bilim bunu kanıtlamıştır. Çok fazla detaya girmeyeceğim ama bilim vücudumuzun enerjiye sahip olduğunu kanıtlamıştır. Bazı spiritüel insanlar buna aura derken, bilim elektromanyetik alan veya rezonans alanı diyor. Bu temelde bizim kişisel enerji alanımızdır. Bu, herkesin bir tür ışık veya enerji yaydığı anlamına gelir. Bazı çok ruhani insanlar, başkalarında bu ışığı veya enerjiyi görebilirler. Bilim buna farklı bir isim vermiştir. Ama aynı şeydir. Bilim ve ruhaniyet genellikle farklı kelimeler kullanarak aynı şeyleri söyler. Örneğin, bazı dinlerin Tanrı dediği şeye, ruhani insanlar evren diyebilir ve bilim enerji veya kuantum alanı diyebilir. Ruhani insanların aura dediği şeye, bilim çekim alanı der. Hepsi birbiriyle bağlantılıdır. Bilim ve maneviyat aslında birbirinden ayrı değildir. Bazı insanlar bilime daha çok güvenir. Bazıları ise maneviyata daha çok güvenir. Bazıları ise bir şeyi inanmadan önce bilimin kanıtlamasını bekler. Ancak bazen bilimin kanıtlamasını beklemek pek mantıklı olmayabilir. Özellikle de binlerce yıldır bilinen şeyler söz konusu olduğunda. Bu kanalda sıkça bahsettiğim çekim yasasını ele alalım. Bu yasayı seviyorum ve elde ettiğim sonuçları elde etmek için her gün kullanıyorum. Bu YouTube kanalının den fazla aboneye ulaşması gibi. Bunun için çekim yasasını kullandım. Şimdi bilim de bunu kanıtladı. Ancak buna rezonans yasası diyorlar. Aynı fikir. Bazıları buna çekim yasası diyor. Diğerleri varsayım yasası. Hepsi aynı anlama geliyor. Ne gönderirsem, onu geri alırım. Bilgi gönderirim, geri alıyorum. Yorumlara yazın ki benimle olduğunuzu bileyim. Gönderirim ve geri alırım. Ben bir mıknatısım. Bunu yazın ki gerçek olsun ve zihninizin sizin gerçekten bir mıknatıs gibi olduğunuzu anlamasına yardımcı olsun. Çekim yasası, aynı zamanda titreşim yasasıdır.
Hissettiğiniz şeyi gönderirsiniz ve geri alırsınız, her zaman işler. Hoşunuza gitse de gitmese de, inansanız da inanmasanız da fark etmez. Her zaman işler. Bir şeyi alıp fırlatırsam, yerçekimi nedeniyle yere düşer. Çekim yasası da her zaman aynen böyle işler. Tamam, fazla konuşmak istemiyorum çünkü kendimi kaptırabilirim. İnsanlar bazen bana çok konuşuyorsun, sadede gel derler. O yüzden hemen konuya gireceğim. Para, şans, zenginlik ve bolca servet çekmek için cebinize ne koymalısınız? Cebinize koyabileceğiniz ilk şey, bu kanalda sık sık bahsettiğim bir şey çünkü onu çok seviyorum ve kendim de kullanıyorum. O da sarımsak. Şimdi, nasıl yapılacağını açıklayacağım çünkü olmaz. Cebime sarımsak koymam. Kötü kokuyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Biliyorum, birinin sarımsak kokması hoş bir şey değil. Evet, bu hoş değil. Sarımsak için yapabileceğiniz şey şu. Küçük bir torbaya koyun. Küçük bir torba alın ve içine soyulmuş bir diş sarımsak koyun. Sarımsağın kabuğunu önce yakabilirsiniz. Bu harika bir ipucu. Sarımsağın kabuğunu yakın, soyulmuş dişi torbaya koyun ve kapatın. Sonra onu etkinleştirmelisiniz. Evet, bunu yapmalısınız. Onu kutsamak veya adaklamak gibi bir şey yapmalısınız. Başka yolu yok. Torbayı kapatın. Elleriniz biraz sarımsak kokabilir. Sonra bu tılsımı, hayatıma para ve iyi şeyler getirmesi için etkinleştiriyorum gibi bir şey söyleyerek onu etkinleştirin. Sonra onu cebinize koyarsınız. Bu kesinlikle duygularınızı, titreşiminizi değiştirecektir. İnanıp inanmamanız önemli değil. Yine de duygularınızı etkileyecek ve para konusunda çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Size söz veriyorum. Ve bu, insanların her zaman kullandığı bir şeydir. Para, birçok iyi şey ve başarı gibi şeyleri çekmek için ritüellerde uzun zamandır kullanılmaktadır. Sarımsak muhteşemdir. Bunun yanı sıra, sarımsak da kötü enerjiyi emer. Para meselesi nedir? Genellikle para isteriz. Çok para istiyorum deriz. Ama borçlar gibi şeylerden gelen kötü enerjiyi ortadan kaldırmayız. Ve ikisini birden yapamazsınız. Eski sevgilinize hala takılıp kalmışken yeni bir ilişki istemek gibidir. Bu işe yaramaz. Önce kötü enerjiyi temizlemelisiniz ki iyi enerjiyi çekebilesiniz. İşler böyle yürür. Ben gönderirim, geri alırım, kötü olanı ortadan kaldırırım, geçmişi temizlerim. Şimdi iyi şeyleri çekerim ve geleceğe doğru ilerlerim. Peki ya para? Aynı şey geçerli. Para çekmek için borçların kötü enerjisini ortadan kaldırmam gerekir. Mükemmel. Sarımsak onu emecek. Sarımsak, borçların kötü enerjisini emecek. Onu içine alacak. Ben de çok kullandım. Sadece cebimde değil. Kötü enerjileri emebilmesi için mutfağımda, oturma odamda veya bir yerlere sakladığımda her zaman sarımsak bulundurmaya çalışırım. Önceki bir videoda, kapının yanında da sakladığımı göstermiştim.
Çünkü kötü enerjileri emer ve uzaklaştırır. Kötü enerjiden kurtulmak için ihtiyacımız olan şey budur. Önce kötüyü ortadan kaldırın. Eskiyi temizleyin ki yeniyi getirebilin. Bu yüzden İsa, eski şarap tulumlarına yeni şarap koymayın, çünkü patlarlar demiştir. Eskinin içine yeniyi getiremezsiniz. Eskiyi temizler ve yeniyi getiririz. İkincisi, bu çok önemli. Gerçekten çok önemli. Sarımsak kullanmak istemiyorsanız, küçük bir torbada bile olsa, kokusu nedeniyle sevmiyorum diyorsunuz. Kokusu nedeniyle hoşuma gitmiyor. Hayır, başka bir şey istiyorum. Bana başka bir seçenek sunun. Tamam, mükemmel. 3 diş, 3 tane güzel, gerçekten hoş giysi alın. Bulabileceğiniz en iyilerini. Sağlık gıda mağazasına veya süpermarkete gittiğinizde, orada birçok giysi bulacaksınız. Bazıları kırık, bazıları daha cesur, bazıları daha güzel olabilir. En güzel olanları arayın. 3 tane bulana kadar hepsini tek tek kontrol edin ve vay canına, bu üçü en güzelleri. Onları alın ve etkinleştirin. Yani onları tekrar elinize alın ve bu tılsımı, hayatıma para ve iyi şeyler getirmesi için etkinleştiriyorum deyin. Unutmayın, bunu 3 kez, büyük bir inançla, büyük bir güçle ve büyük bir duygu ile söylemelisiniz. Bunu hemen şimdi yorumlara da yazın. Böylece, bunu şimdi gerçekleştirmeye başlayın. Yarın veya ertesi günü beklemeyin. Bunu hemen şimdi gerçekleştirin. Bu tılsımı, hayatıma para ve iyi şeyler getirmesi için etkinleştiriyorum. Bu, onu nasıl etkinleştireceğinizi bilmenize ve gerçekten zihninize kazımanızı hatırlamanıza yardımcı olur. Karanfil. Birçok insanın karanfili sadece yemek veya çorba için bir baharat olarak gördüğünü biliyorum. Ama hayır. Karanfil önemli bir manevi öğedir. Bunu da yorumlara yazın. Böylece kendime konuşuyormuşum gibi hissetmeyeyim. Karanfil önemli bir manevi öğedir. İstediğiniz yorumları yazın. Çünkü her gün hepsini görüyorum. Tüm yorumları okumak için bolca vaktim var. Lütfen düşüncelerinizi paylaşın. Ne isterseniz. Hadi konuşalım. Bunu seviyorum. Benim işim bu. Bunu seviyorum. Ve bu benim hayatımın amacı. Karanfil sadece bir baharat değildir. Duygularımızı değiştirmek ve böylece iyi şeyleri çekmek için kullanabileceğimiz güçlü bir manevi araçtır. Şimdi bunu söyledikten sonra sonuncuya geçelim. Nereye gidersem gideyim, kulübe, spor salonuna, yürüyüşe, koşuya, havuza yüzmeye, nerede olursam olayım, her zaman, her zaman, her zaman yanımda taşıyorum ve onu seviyorum. Üçüncüsü, cebimde duran bir kuvars taşı. Her zaman vücudunuzda bir kuvars taşı taşımalısınız. Duygularınızı, titreşiminizi değiştirir. Örneğin, kendinizi kötü hissediyorsanız, cebinizden kuvars taşını çıkarın ve alnınızın ortasına, üçüncü göz bölgenize koyun. Tüm enerjinizin geri geldiğini hissedeceksiniz. O anı yaşayacaksınız. Şu ana geri döneceksiniz. Başka ne var? Bir yeriniz ağrıyorsa da kullanabilirsiniz. Kolunuz ağrıyorsa, kolunuza koyun. Bacağınız ağrıyorsa, bacağınıza koyun. Ya da her zaman, her saat, her yerde olumlu hissetmek için cebinizde taşıyabilirsiniz. Ama gerçekten bunalmış veya stresli hissettiğinizde, ben her zaman şunu yaparım. Stresliyseniz, birçok düşünceyi, birçok stresi, birçok duyguyu yazın, çıkarın ve üçüncü göz bölgenize koyun. Bir dakikadan az, hatta 30 saniyeden az bir sürede, kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Sonra tekrar cebinize koyun. Evet, onu da etkinleştirmeniz gerekir. Ellerinizi iyice ovuşturun. Ellerinizi iyice ovuşturduktan sonra, bu kuvarsı, hayatıma para ve iyi şeyler getirmesi için etkinleştiriyorum. Bugün, ışık, barış ve bereket dolu bir varlık olduğumu ilan ediyorum deyin. Bunu 3 kez, büyük bir inanç, güç ve duygu ile, içtenlikle söyleyin ve hayatınızda inanılmaz bir değişiklik göreceksiniz. Bana inanmayın, deneyin. Çünkü bu sizin için işe yarayacak. Videoyu beğendiyseniz, abone olmayı unutmayın. Ücretsizdir. Beğenmeyi unutmayın.